Merhaba. İyi misin?
İyiyim boncuk gözlüm. Sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Senden bir şey rica edecektim. Bir misafirim var. Bir süreliğine sana getirebilir miyim?
Ya kimmiş bakalım?
Zaten birazdan orada oluruz. Gelince anlatırım.
Öyle olsun bir tane. Bekliyorum.
Tamam, sağ ol hala.
Halanda mı kalacağım?
Bir süreliğine. Gözümün önünden ayrılmanı istemiyorum. Hem orada seni kimse bulamaz.
Ya kabul etmezse? Bu silah olaylarını duyarsa ya da Havva'yla tanıştığımı duyarsa?
Her şeyi anlatmak zorunda değiliz.
Pınar? Aa, bu yüzük nereden çıktı ayol?
Biz Murat'la evlendik hanımım.
Ya! <laughs> Hangi arada yaptınız bu işi?
Hanımım ya geçen yazdan beri biz nikah günü almak için uğraşıyoruz. Hatta ilk aldığımızda Yusuf Bey'im de sağdı. Neyse araya böyle bir sürü bir şeyler girdi falan. Bir türlü olmayınca Murat da gitmiş almış günü. Biz de attık imzaları, evlendik.
İyi ettiniz. Vallahi çok iyi etmişsiniz. E kızım bir haber vereydiniz, ha? Böyle yoksullar gibi evlenilir mi ayol? Bir tarafından tutardık işi. Evidamı ne yaptınız? Nerede kalıyorsunuz?
Düzende hiçbir değişiklik yok hanımım. Yani bilirsin bizde düğün olmadan öyle aynı evde kalınmaz.
<laughs> İlahi Pınar. E peki düğün ne zaman?
Kim evleniyor?
Ayol evlenen evlenmiş mavişim. Pınar işte. <laughs> Bakar mısın? Bizim önümüzde sanıyoruz bunları. Ama iki taşın arasında gidip nikah kıymışlar. Hiçbir şeyden haberimiz olmadı. Şimdi sıra düğünde.
Hayırlı olsun. Düğün ne zaman?
Daha var düğüne beyim. Yani ilk önce bir para falan biriktirmemiz lazım ev bark için.
Hadi Pınar hadi. Yalnız mı bırakacağız seni kız? Hadi git aşağı hadi. Misafirin bu kızcağız mı? Ayol ben daha ciddi biri sandım. Şöyle Amerika'dan falan gelen biri.
Sevda'nın babasıyla sorunu var.
Allah Allah. Neymiş ki? Davaları ne?
Saçma sapan bir dava işte. De meselemiz o değil şimdi. Sevda'nın bir süreliğine konakta, burada senin yanında kalmasını istiyorum. Ama arayıp soran olursa hiç kimse bir şey söylemeyecek.
Oğlum madem burada kalacak azıcık bir şeyler çıtlat değil mi? Şöyle etraflıca bir şeyler anlat. Ben de bileyim.
Yapmak istemediği şeyleri yapmaya mecbur ediyorlar diyelim. Sen de daha fazla detay sorma hala. Onu bir tek sana emanet edebilirim. Tabii sen de istersen.
Sevda. Adın Sevda'ydı değil mi? Hadi kızım biraz aşağı git. Şöyle çaya maya yardım ediver. Ali Ömer'im. Bir tane. Bak ben senin iyi niyetini çok iyi anlıyorum. Yardım etmek istemeni de anlıyorum bu garibana. Ha? Ama bu tür insanlara yüz vermek pek doğru bir şey değil be çocuğum.
Bu tür insanlar derken ne demek istiyorsun hala?
Oğlum alt tarafı bir yanaşma bu kız. Ha? Şimdi bunun için düzeni falan değiştirmeye değer mi oğlum?
Sevda benim gözümde bir yanaşma değil hala. Hem kaldı ki onun durumunda kim olsa ben onu korurum. Neyse. Senden istediğim şey çok açık ve net. Ha ama hayır burada kalamayacak diyorsan sana da saygı duyarım.
Vallahi aynı babansın ha. Hatta aynı dedensin. Onların ikisi de böyle kafalarına bir şey koysunlar var ya. İki dünya bir araya gelse mümkün değil hayır dedirtemezsin. Tamam. <laughs> Seni mi kıracağım bir tane? Kalsın. O da kalsın. Kızlara da yardım eder. Ha?
Kız sen nerelerdesin ya? Ha? Hay iş iş diye gırtlağımıza çöktün. Sonra da ne aradığın var ne sorduğun.
Ali Ömer iş verdi bana. Sultan ablaya yardım ediyorum.
Ali Ömer Bey demek istedin galiba değil mi? Sultan ablanın eli değmeyemiş iyiymiş sana ama.
Pınar, bir oda hazırlasana. Sevda bir süreliğine misafiriniz olacak.
Kabul etti mi?
Sen yerleş, rahatına bak. Ben işlerimi halledip geleceğim tekrar.
Nasıl teşekkür etsem bilmem ki.
Şu başımızdaki dertlerden kurtulalım da. Murat, hayırlı olsun. Evlenmişsiniz Pınar'la.
Ya öyle oldu Ali Ömer Bey. Sağ olun. Sonunda erdik muradımıza.
Az dışarı gelsene. Seninle bir şey konuşacağım.
Tabii.
Sevda, bir baksana. İçin rahat etsin. Konuştum ben halamla. Evdekileri uyaracak. Burada kaldığını kimse bilmeyecek. Yalnız sen de dışarı çıkma, tamam mı?
Tamam.
Şirketin güvenlik müdürüyle görüştüm. Bugün 5-6 tane adam gönderecekler konağa. Onlardan sen sorumlusun Murat. Konağın etrafında kuş uçurulmayacak. Yabancı hiç kimse yaklaştırılmayacak. Sevda'yı soran olursa görmediniz, bilmiyorsunuz.
Tamam beyim. Sizin içiniz rahat etsin.
Hiç kimsenin de sana bu anlattıklarımdan haberi olmasın. Pınar dahil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.